Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Vedik sistem ve Batı sistemden harmanlayarak edinmiş olduğum hayatınızdaki zorlu dönemleri ifade eden üç farklı göstergeden bahsedeceğim. Ve sizin var olan mücadeleniz neden bitmiyor, neden hala zorluklar yaşıyorsunuz ya da kendinizi bahtsız, şanssız hissediyorsunuz. Bununla ilgili sürekli mesajlar alıyorum. Bunun en iyi analizi sizin hangi dönemi yaşıyor olduğunuz ve bu sürecin geçici olduğunu biliyor olmanız ve bunun paralelinde bu videoyu çekmek istedim. Doğum haritanızda üç önemli gösterge vardır ki bu sizin hangi dönemde yaşadığınızı ve bu dönemin paralelinde nasıl bir döneme gireceğinizi de anlatır. Daha detaylı olarak bu dönemin içeriğine, nasıl bir tutum sergilemeniz gerekiyor ve özellikle de bu dönemin süresi ne kadar, ne zaman normal hayata döneceğiz. Bununla ilgili detaylı bilgileri videomda bulabilirsiniz. Ancak ilk olarak YouTube kanalıma abone olmayı ve özellikle Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan beni takip edip doğum haritası analizi çekilişlerine katılabilirsiniz. Ve gökyüzü gündemiyle ilgili vermiş olduğum bir takım bilgilerden de faydalanabilirsiniz. Zorluk dediğimizde her zaman aklımıza gelen şey Satürn. Çünkü hem mücadele ettirir hem de aslında zorluklarla size hayatınızda kalıcı bir temel inşa eder. Satürn ilk üç farklı gösterge vardır hayatınızdaki zor dönemler olarak nitelendirilen göstergelerden. Bunun ilki Satürn. Satürn eğer sizin güneşinizden geçiyor ise, yani burcunuzdan iki iki buçuk yıllık bir döngüde geçer ve bu süreçte daha da zararlı etkiler alıyorsa, özellikle bir Plüton'la karşıtlığı varsa doğum haritanızda ya da daha kare açılar varsa Mars gibi, Plüton gibi zararlı gezegenlerle, sizin için bu zorlu süreç daha da zor hale gelmiş olabilir. Özellikle Satürn Güneş, yani bizim kimliğimizin evine geldiğinde çok huzursuz ve negatif duygular içerisinde kendimizi hissediyor olabiliriz. Bu bir süreç ve özellikle de bu sürecin geçici olduğunu bilerek hareket etmenizi tavsiye ediyorum. Diğer bir gösterge de yükseleninizden geçiyor olmuş olması, yani doğum haritanızda birinci evden geçiyor olmuş olması. Yükselen burcunuzu bilmeniz gerekiyor. Çok önemli, doğum saati bilinerek özellikle internette herhangi bir siteden yükseleninizi öğrenebilirsiniz. Yükseleninizden geç, geçen Satürn de aslında sizi mücadeleye, tıpkı güneşinizden geçen bir Satürn gibi mücadeleye sokar. Sürekli o konularla ilgili hayatınızın tamamı anlamında bir takım mücadele alanları, sorumluluklar ve var olan düzeninize aslında size faydası dokunmayacak şeyleri çıkartmak, onları hayatınızdan atmak adına bir etkidir. Çok negatifmiş gibi düşünülse de Satürn döneminden geçip ve bitirmiş olan her birey aslında olması gereken olgunluğa kavuşur gibi de düşünebilirsiniz. Bu bir Aslında arınma süreci ve ne kadar sorumluluklarınızın bilincinde olarak hareket edip arınırsanız bunun sonucunda çok daha keyifli bir döneminde başlangıcı olacaktır sizin için. Sonra diğer bir önemli gösterge de Sadesati dediğimiz Vedik sistemde genellikle kullanılan bir dönem. Bu dönemde şu şekilde ayınıza özellikle Satürn'ün temas yapıyor olmuş olması anlamına geliyor. Ay bizim ay burcumuz, ayımızın hangi burçta olduğuyla doğum haritasını bilen bireyler için özellikle bu dönem daha iyi analiz edebilirsiniz. Ay burcunuza gelmiş olan Satürn. Özellikle şu an iki bin yirmi yılında Satürn Oğlak burcuna geçti Temmuz'dan sonrası için. Ve bu süreçte Ay Oğlak'ta olanlar özellikle etkileniyor. iki bin yirminin sonunda özellikle iki bin yirmi bir yirmi iki yıllarında Satürn Kova burcunda olacak. O zaman ayı Kova'da olanlar bu Sadesat dediğimiz dönemden daha yoğun bir şekilde etkileniyor olacak. Satürn aslında doğum haritasında nereye gelmiş olsa orada bir e, bizi adeta uğraştırıyor, mücadele verdirtiyor, kısıyor bir şeyleri. Böyle bir etkide. Ay da bizim e, güven duygumuzdur. Aslında hayatta nasıl e, bir güven zemin e, içerisinde yaşadığımızdır. Ay hem duygularımızdır. O yüzden Satürn bu Sadesati dediğimiz Vedik sistemde geçiren bir dönemden, Ay burcunun Satürn'deyken bu Sadesati dediğimiz dönemden geçerken sizi biraz duygusal olarak güvensizlik hissi, kendinizi hayatta sağlam bir zeminde bir hayatta yaşamadığınızı hissettirmek gibi böyle istikrarsız enerjilerdir. Bireyin duyguları çok iyi değildir. Çünkü Satürn burada duyguyla bağdaşması, disiplin gezegeninin duygusal bir gezegenle kavuşuyor olmuş olması çok güzel bir etki değildir haliyle. Çünkü duygular daha özgür olmak ister. Satürn ise zorlar, kısıtlar, adeta bir kıskaç içine alır. Ay burcunun Satürn'le kavuşmuş, kavuşum halinde olmuş olması sizin için biraz negatif etkilerle dolu bir döngü anlamına geliyor. Diğer e, önemli bir gösterge daha var ki yine bu Vedik sistemden elde etmiş olduğum bir bilgi. Dasalar. E, Dasa dönemleri çok önemli. Dasa döneminde yeni bir döneme giriyor olabilirsiniz. Bunlar işte Satürn, Merkür, Venüs gibi birçok Dasa dönemi var. Bunlar çok uzun süreçler aslında. on yıl, yedi yıl, on yedi yıl, yedi yıl, on yıl gibi uzun süreçler Dasa dönemleri. Ama sadece Vedik sistemde kullanılan, Batı astrolojisinde böyle bir sistem yok. Ve bir Dasa'nın dönemine girdiğimizde ya da o Dasa'dan çıktığımız dönemde de yine birey hayatında ciddi problemler yaşama ihtimalini artırıyor. Özellikle Satürn Dasa'sından geçiyor iseniz bu da yine zorlu etkiler alan bireyler için doğum haritasında özellikle çok sıkıntılı bir döngünün içerisinde olduğunuzu da gösteriyor. altı, sekiz, on iki evinize eğer temas eden gezegen yoğunlukları var ise bu Dasa dönemlerinde bu yine tetiklenen bir enerjidir. Bu da zorlu dönem dediğimiz dönemleri etkileyen bir gösterge. Bu üç farklı gösterge Satürn'ün yükselenden, birinci evden ve özellikle Ay burcundan geçiyor olmuş olmasına ek bir de DASA dönemleri, yani dört gösterge diyebiliriz. DASA dönemlerinin hepsi giriş çıkışları biraz problemli olduğu için aslında onu ekstradan bir negatif etki olarak anlattım ama en önemli zorluk gezegeni Satürn olduğu için Satürn DASA'ya giriyorsanız daha yoğun hissedersiniz bu etkileri. Peki bu dönemlerde isek ayımızdan ya da yükselenimizde ya da burcumuzda Satürn varsa ya da DASA dönemlerine girdiğimiz ya da tam DASA döneminden çıktığımız bir döngüyü yaşıyor isek şu an ne yapmalıyız? Burada hem Vedik sistem hem Batı sistemi der ki karşılık beklemeden yardımda bulunmak, özellikle karma ile ilişkili, yani güney ay düğüm dediğimiz karma ile ilişkili durumları her zaman pozitif bir etkiye taşır. Yani bu da ne demek oluyor? Merhametli olmak, karşılık beklemeden insanlara yardım etmek ve bu konularla ilgili kendinizi huzur bulacağı ortamlarda bulunmak, yaşlılara yardım etmek ama hiçbir karşılık beklemeden, çünkü karma ile ilişkili durumlar olarak nitelendiriliyor bu durumlar. Geçmişteki şeylerdir, geçmiş konularımızdır. Geçmişte var olan olay ve olgularınız var ise bunları affetmek, helalleşmek ya da onunla ilgili gündeminizi kapatmak. Çünkü ruh çok canlı, aslında dinamiktir. Ama birey bu ruhun doğrultusunda bir hayat yaşar ise beden de huzur bulur. Genel anlamıyla bu ikiliyi bu şekilde kombine ediliyor. Hem Vedik astrolojide hem de Batı astrolojisinde. Kendinizi bu dönemde yapabileceğiniz en güzel şey karşılık beklemeden merhametli bir şekilde birilerine yardım etmek. Bir çocuğun bakımını üstlenmek ya da hayvanlarla ilgili güzel bir şeyler yapmak, yaşlılara yardım etmek ya da durumu belki çok iyi olmayan insanlara yardım etmek. Ama bu her ne ise karşılık beklemeden merhametli ve daha böyle yardımsever olacağınız bir tutum sergiler iseniz hem karmanızı temizlemiş olursunuz hem de geçmişinizdeki insanları affederek yine bu zor dönemlerde aslında çok basit bir şeymiş gibi görünüyor, yardım edince nasıl mutlu olacağım ki diye. Karmayı affetmek her zaman insanın hayatında pozitif bir döngüyü de başlatır. Yapmış olduğunuz küçücük bir iyilik bile geçmişte ya da gelecekte hayatımızda güzel bir şey inşa etmektir. Bu sistemlerde bu şekilde değerlendiriliyor. Yine eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.